Konu bağlantılı olduğu için bazı konularla giriş çıkış yapacağız bazı mevzulara. Sabahtan elektrik aksamı ile ilgili bir işte çalışan birisi, bölgenin trafik ışıklarıyla alakalı bir işte çalışan birisi. Önemli bir mevkide, önemli bir makamda. İşler iki tane tam şehir göbeğinde elektrik direği arızalı olduğu için işler sekteye uğruyor. Zaman zaman iki ayakları bir pabuca giriyor. Evden apar topar çıkar. Çocuğu der ki baba okul, okul parasını yatırdın mı? Yavrum günler torbaya girme diye der, yarın yatırırız. Apar topar işe gelir. Saat henüz sekiz buçuk. İşe geldiğinde önceki günden oluşan sorunlar, gece nöbetçisi der ki yenice bir sorun yok. Fakat geçen günlerde oluşan şehir merkezindeki iki tane lamba. Onlar zaman zaman sıkıntıya sebep oluyor. Halletmeye koyulurlar. Fakat kapı çalınır, içeriye birisi girer. O kadar suratsız, o kadar çirkin, o kadar yüzüne bakılmayacak halde olan birisi. Buyurun eder. İsmini söyler. Falanca kişi siz misiniz? Evet benim der. Fakat ben bu saatte kimseye randevu vermemiştim. Daha mesai zaten başlamadı. Mesai dokuzda başlayacak. Bizim sekizi elli yedi geçe sizle bir randevumuz var der. Hayır der, ben herhangi kimseye randevu vermedim. Randevu defterine bakar, öyle bir şey yok. Hem der siz nesiniz böyle? Bir şeysiniz ama neysiniz? Ne olduğunu da çıkaramaz. Aklına gelir fakat sonradan. Sen der yoksa Azrail misin? Evet der, ölüm meleğiyim. Bana der biraz daha süre versen, biraz daha zaman versen olmaz mı? Seninle sekizi elli yedi geçe randevumuz var. Senin süren bu zamana kadardı. Sana zaten yeterince sürede verildi. O esnada patron telefon eder. Şehir merkezindeki elektrik arızası yine cereyan etmiş. Lambalar kırmızı yanarken yeşile döner ya da yeşil yanarken kırmızıya döner. Tersi. Şehir trafiği birbirine girmiş. Müdür telefonda köpürür. Bağırır çağırır. Bu sıkıntı var da sen niye olaydan haberdar değilsin? Müdürüm der, şimdi benim başım sıkıntıda, onunla uğraşacak durumda değilim. Kapatır telefonu. Halbuki o müdür ona o günlerde terfi imzası atacaktı. O günlere kadar müdürün bir dediğini iki yapmayan birisiydi bu kişi. Fakat vadesinin yettiğini, yaklaştığını anlayınca artık dünyalık makamın, mevkinin bir anlamı kalmadı. Çünkü az sonra sekizi elli yedi geçe randevusunun olduğunu söylüyor Azrail. Der ki benim kalbini kırdığım kardeşlerim var, bari onlarla helalleşseydim. Evet der, helalleşseydin, şu ana kadar yapsaydın, niye yapmadın? Çocuklarım var daha küçük, onlarla bari vedalaşsaydım. Onlar der başının çaresine bakar. Peki bir şey soracağım der. Sen niye bu kadar çirkinsin?
Der ki, laf aramızda benim güzelliğim dillere destandır esasen. Ben Allah diyen kullara geldiğimde öyle güzel bir hal kaplar ki onları. Onlara seni Rabbine götürmeye geldim dediğimde şaşırırlar. Fakat benim Rabbimin huzuruna çıkacak yüzüm yoktur ki derler. Bana baktığındaki güzellik senin amellerinin güzelliğidir derim ben onlara. Dolayısıyla Rablerinin huzuruna çıkmaya çekinmelerinden gerekçe yoktur. E peki şimdi niye çirkinsin? Der ki sence niye çirkinimdir şu anda? Az önce söyledim ya, ben kişinin amellerine göre geliyorum. Güzelliğimle de çirkinliğimle de. Sence niye çirkinimdir şimdi? Ama ben daha zamanım olduğunu zannediyordum. Daha namazıma, orucuma başlayacaktım. Daha zamanım vardı. Hacca gidecektim, daha tövbe edecektim. Evet, gidecektin, yapacaktın. Bunlar sence hesaplar. Fakat sana herhangi bir zaman dilimine kadar bir söz mü verildi, bir senet mi verildi? Sana yaşadığın sürece Allah demen, Allah'ın istediği şekilde hayat yaşaman emredildi. sekizi elli yedi geçe ruhunu teslim alacağım der. Ben inanan kulun ruhunu, dünyadayken Allah diyen kulun ruhunu tereyağından kıl çeker gibi. Ölüm acısını herkes çekecek. Fakat inanan kul çok az hissedecek onu. Rabbine kavuşmanın sevinciyle o acıyı hissetmeyecek bile. Fakat inanmayan kişi, Hazreti İbrahim Aleyhisselam örneğinde anlatmıştık ya bir ara. İnanan kişiye görünme ile inanmayan kişiye görünme arasında Azrail demişti ki, ben görünürüm fakat sen benim tecellime dayanamazsın. İbrahim Aleyhisselam ısrar edince Azrail Aleyhisselam arkasını dönmesini istemişti İbrahim Aleyhisselam'dan. Hatırlayınız. Arkasını döndüğünde İbrahim Aleyhisselam o an için yığılır yere, bayılır kalır. Kendine geldiğinde, ayıldığında der ki, eğer inanmayan kul Azrail'i böyle görüyorsa, daha ölüm azabını, daha kabir azabını, daha sorgu sualdeki hesabını onlara nasıl dayanacaktır, nasıl sabredecektir? Allah kolaylık versin der. İnanmayan kula sadece bu yeterdir der. Hazreti Ömer der ki, ben şaşırırım insanlara. Allah'a inandım der de Allah'a inandığı gibi yaşamaz. Ben şaşırırım insanlara. Allah'ı tanıyorum der, hiç tanımıyormuş gibi hareket eder. Kul şeytanı tanıyorum der. Şeytanın bana ne söylediğini biliyorum der de şeytanın dediklerini yapmaktan geri durmaz. Şeytanın istediği şekilde hareket etmekten geri durmaz. Ömer, hangi Ömer bunu söyleyen?
Allah dostları sabah ışıklarını görmekten çekinirlermiş değerli kardeşlerim. Sabah ışıkları olduğunda Allah ile hasbihalimiz artık bitecek. Belki gün içerisinde gecenin ilerleyen saatlerinde herkesin uykuya daldığı vakitlere ömrümüz yetmeyecek de kimsenin olmadığı saatlerde Allah demeye, Allah ile hasbihal yapmaya belki ömrüm yetmeyecek. Belki Azrail tepeme çöktüğünde, güneşin ışıkları doğmazdan evvel Allah ile olan diyaloğumu yenileyemeyeceğim belki. Bu sebeple derlermiş ki Allah dostları, ne vardı sanki ya Rabbi, geceler senin değil mi? Evet benim. Ne vardı sanki ya Rabbi, geceler biraz daha uzun olsaydı da biraz daha sana secde etmeye devam etseydim. Gecenin koyuluklarında Allah demeye devam etseydim. Biz de aynısını söylüyoruz değil mi? Ne vardı sanki? Geceler senin değil mi ya Rabbi? Evet Allah'ım. Ne vardı sanki biraz daha uzun olsaydı da biraz daha uyumaya devam etseydik. Evvela nefsime. Öyle diyoruz değil mi çoğu zaman? Hazreti Ömer bir gün evinden çıkıp camiye doğru gelirken cuma vakti. Bir saçağın yanından geçerken evlerin saçakları vardır bilirsiniz. Önünden geçtiği ev amcası Abbas'ın evi, kainatın efendisinin amcası Abbas'ın evi. Üzerine saçaktan paslı saçak,